Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu hafta ne yapıyoruz? Geçen hafta malum AYT soru çözümlerimize başlamıştık. Bu hafta da devamını çekiyoruz arkadaşlar. Nedir bu haftaki konumuz? Newton'un hareket yasalarıdır diyebiliriz. Evet, sürtünme katsayısının sabit olduğu düşey düzlemde bulunan M, 2M, 3M kütleli cisimler F1, F2 ve F3 kuvvetlerinin etkisiyle ancak durabiliyorlar. Çok güzel. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetlerinin büyüklüklerini sıralayınız. Şimdi sayın arkadaşlar, burada bu adamlar ancak durabiliyorlar ise sürtünme kuvveti maksimum değerini almasını sağlıyor demektir buradaki F1 kuvvetleri. Şimdi aşağı doğru MG var. Bu arkadaş için konuşuyorum. Yukarı doğru da sürtünme kuvveti var. Şimdi sürtünme kuvvetimin formülü neydi? K çarpı N idi. Burada MG alamam çünkü ağırlığım aşağı doğru. N'i, yani bu tepki kuvvetini sağlayan arkadaşım budur. Dolayısıyla MG eşittir K çarpı F1 diyorsunuz. Aynı işlemi aşağıdaki arkadaş için yapıyorum. 2MG eşittir K çarpı F2. 3MG eşittir en aşağıdaki kütlem içinde K çarpı F3 diyorum. Dolayısıyla sayın arkadaşlar, bakın sıralama çok bariz bir şekilde belli oluyor. 3 büyük, 2 büyük, 1 şeklinde ne yapabilirim? Kuvvetlerimi sıralayabilirim. 3, 2, 1, yani C seçeneği sorumun doğru cevabı olmuş olur. Evet, şu şekildeki düzenekte M1 ve M2 kütleleri arasındaki sürtünme katsayısı 0,5'tir. M2 kütlesi ile yatay yüzey arasında sürtünme olmayıp M2'ye 30 Newton'luk yatay bir kuvvet uygulandığında T ip gerilmesi kaç Newton olur? Şimdi gençler, burada kuvvetin sürtünme kuvvetini yenip yenememe, yani burada uygulanan kuvvetin bu cisimler arasındaki sürtünme kuvvetini yenme ya da yenmeme durumuna göre ip gerilmesi değişecektir. Sürtünme kuvvetimizi bulalım hemen. 0,5 katsayım. Kuvvet bu arkadaştan kaynaklanacak. 1 çarpı 10'dan sürtünme kuvvetim 5 Newton olmuş olacak. Şimdi ben 30 Newton'luk bir kuvvet uyguladığımdan dolayı sayın arkadaşlar bu 5 Newton'u yenebilirim. Yani bu ne anlama geliyor? Bu cisimleri birbirinden ayırabilirim. O zaman bu cisim aşağıdan gidecek. Giderken bu arkadaşa şimdi sağa doğru çektiğim için M2 kütlesine sola doğru bir sürtünme kuvveti olacak. M2'ye sola doğruysa M1'e sağa doğru 5 Newton'luk bir sürtünme kuvveti olacak. O etki edecek. Ancak bu M1 kütlesi ipe bağlı olduğundan dolayı ne yapamaz arkadaşlar? Hareket edemez. Dolayısıyla sağa doğru 5 ile çekiyorsam sola doğru da 5 Newton olmalı. Dolayısıyla ip gerilmemiz kaç Newton olmalı sevgili arkadaşlar? 5 Newton olmalı diyebiliriz.
Evet, X ve Y cisimleri sürtünmeli yatay düzlemde şekildeki gibi yola paralel F kuvvetiyle çekiliyor. Sistem sabit hızla hareket ederken cisimler arasındaki ip koparsa cisimlerin hareketi için aşağıdakilerden hangisi doğru olur? X cismi düzgün hızlanan, yavaşlayan, Y cismi düzgün hızlanan, A seçeneği derim. Neden? Şimdi bu F kuvvetinin etkisine maruz kalan bir sistem ancak sabit hızla hareket ediyor. Dolayısıyla demek ki burada sürtünme varmış. Burada da söylemiş zaten. Şimdi bu ip kesilirse gençler X cismi sadece sürtünme kuvvetine maruz kalmaya başlayacak, yavaşlayacak. Şimdi F kuvveti X ve Y'ye uygulanan sürtünmeleri dengeliyordu. Ancak ip kesildikten sonra sadece Y cismi kalacağından dolayı artık Y cisminin üzerinde bir net kuvvet olur. Bu net kuvvetten dolayı Y cismimiz ne yapar arkadaşlar? Düzgün hızlanan bir hareket yapar. Evet, A seçeneği doğru cevaptır. Evet, sürtünmesiz ortamda sabit hızla hareket eden bir araç P cismi araç üstünde P cismi iple arabaya bağlanmıştır. İpte gerilme oluşmamaktadır diyor. Aracın yavaşlamaya başladığı anda P cismine bağlı ipte T ip gerilmesi oluşmaktadır. Araç yavaşlamaya başladığı anda ne demek arkadaşlar? Sol tarafa doğru bir ivmesinin olması demek. İvme sol tarafa doğruysa bu cisme sağ tarafa doğru bir eylemsizlik etki eder ve ip gerilmesi eylemsizlik kuvvetine eşit olur. Buna göre niceliklerinden hangileri tek başına T ip gerilmesini etkiler? K aracının kütlesi, K aracının yavaşlama ivmesi. Arkadaşlar K aracının kütlesi herhangi bir şekilde ip gerilmesini etkilemez. Eylemsizlik dediğim şey bu cismin kütlesi çarpı sistemin ivmesi şeklinde hesaplanır. Dolayısıyla bu ip gerilmem sadece P cismine ve sistemin ivmesine bağlıdır. Yani cevabım ne olmuş oldu? 2 ve 3 olmuş oldu. Evet, kütlesi 2 kilogram olan K cisminin şekil 1'deki ivmesi A1, şekil 2'deki ivmesi A2'dir. Buna göre A1 bölü A2 oranı. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şurada aşağı doğru neyimiz var? 20 Newton'luk 2 kilogramın ağırlığı var. Net kuvvetim 30 eşittir. Toplam kütlem 4 çarpı A1. A1 dediğim arkadaşım buradan ne geldi? 30 bölü 4 geldi. A2 için yapıyorum aynı şeyi. 30 Newton. Bakın burada dikkat edeceğim şey 30 eşittir. M toplam değişti arkadaşlar. Bakın ikisinde de 30 Newton olmasına rağmen birinde toplam kütlem 4, diğerinde toplam kütlem 5. Buradan A2. A2 dediğim arkadaşım da ne gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu. Oranlarsak birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Buradan 5 bölü 4 şeklinde ne yapar? İvmem karşıma çıkmış olur. Yani cevabım D seçeneği olmuş olur sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi bu grafiği görünce direkt aklıma ne geliyor arkadaşlar? Statik kinetik sürtünme meselesi geliyor. Şu nokta cismin harekete başladığı an. Burası statik bölge, burası kinetik bölge olarak adlandırdığım bölge. Burada uygulanan sürtünme kuvveti buradakinden daha büyük. Neden? Çünkü statik sürtünme katsayısı kinetik sürtünme katsayısından daha büyüktü. Dolayısıyla statik sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetinden daha büyük oluyordu. Bu cisme uygulanan maksimum sürtünme kuvvetinin 15 olduğunu, harekete geçtiği anda yani kinetik sürtünme kuvvetinin ise 12 olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Duran cisme 13 Newton'luk kuvvet uygulanınca cisim hareket eder. Bakın duran cisim diyor. Arkadaşlar biz bunu hareket ettirmek için 15'i geçmiş olmamız lazım. 15'i geçtikten sonra 12'ye düşüyor. Dolayısıyla dururken 13 uygularsam hareket ettiremem. Cisim hareket halindeyken 12 Newton'luk kuvvet uygulanırsa hızlanır diyor. Arkadaşlar hareket halindeyken zaten 12 Newton'luk bir sürtünmeye maruz kalıyor bu adam. 12 Newton'luk kuvvet uygularsam bu adam sabit hızla hareket edecektir. Durgun haldeki cisme 8 Newton'luk kuvvet uygulanırsa cisme etki eden sürtünme kuvveti 8 Newton olur. Evet arkadaşlar bakın 15'e 15, 8'e 8, yani hareket ettirmeye başlayacağınız ana kadar sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetin değerini alır. Dolayısıyla sadece 3 öncülümüz, sadece 3. öncülümüz doğru öncüldür diyebiliriz sevgili gençler. Evet, sürtünmesiz yatay düzlemde duran durgun haldeki X ve Y cisimleri birbirine iple bağlanarak yatay F kuvvetiyle 2 saniye çekildikten sonra ip kopuyor. Buna göre ip koptuktan sonra 2 saniye sonra aralarındaki uzaklık kaç metre olur? Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk başta 20 eşittir 5 çarpı A diyorum. A dediğim arkadaşım ne oluyor? 4 metre bölü saniye kare oluyor. Çok güzel. 2 saniye uygulanırsa 4 metre bölü saniye karelik ivmeyle 2 saniye hızlanırsam 8 metre bölü saniye 8 metre bölü saniye olur hızım. Tamam, güzel. İp koptuktan sonra X cisminin üzerinde herhangi bir kuvvet kalmayacağından dolayı sayın arkadaşlar sabit hızla hareket edecek. Dolayısıyla X cisminin aldığı yol 8 çarpı 2'den 16 metre kadar diyebilirim. Harika. Şimdi Y cismine geldiğimde artık aradaki ip koptuğu için Y cisminin yeni bir ivmesi var sevgili arkadaşlar. 20 eşittir 4 çarpı A'dan İvmem 5 metre bölü saniye kare olacak. Yani Y cismi artan bir ivmeyle hareket etmiş olacak. 5'lik bir ivmeyle hareket etmiş olacak. Onu nasıl bulacağım arkadaşlar? V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kareden bulacağım. İlk hızı, ip koptuğu andaki hızı 8 çarpı 2 artı 1 bölü 2 çarpı ivmem 5 çarpı 2'nin karesi. Yani ne yapmış olduk? X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare yapmış olduk. Buradan şöyle gitti. XY eşittir 16, 16, 10 daha 26 metre oldu. Yani baktığımda X, Y X'ten 10 metre daha fazla yol almış. Başlangıçta da bir 10 metre vardı. Dolayısıyla aralarındaki uzaklık 10 artı 10'dan 20 metre şeklinde karşıma gelmiş olur. Eşit kütleli cisimler ve buz parçasından oluşan makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsenmediği sistemde sistem şekildeki konumdadır. Sistemle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aşağı doğru bakın burada gençler net kuvvetimi buluyorum. Mg artı M buz çarpı G eksi Mg eşittir M toplam çarpı A. Şimdi bunlar gittiği için net kuvvetim burada M buz çarpı G eşittir M toplam çarpı A şeklinde ifade edilebilir. Sistem serbest bırakılınca ok yönünde hızlanır. Doğru. Buz erirken T ip gerilmesi azalır. Evet doğru. Buz erirken sistemin ivmesi azalır. Tabi belli bir miktar, belli bir süre sonra sabit hızla hareket etmeye başlayacak. Buz erirken sistemin hızı sürekli azalır diyor. Sevgili arkadaşlar, sistemin hızı sürekli azalamaz. Sistemin hızındaki artış azalır. Yani atıyorum sıfırdan başladım. 10'a çıkardım hızımı. Sonra 5 arttırdım, 15'e çıkardım. Sonra 1 arttırdım, 16'ya çıkarttım. Bakın ivmem azalıyor ama hızım hep artıyor. Dolayısıyla hızı azalır ifadesi. Bunu yapıyorlar arkadaşlar. Bu ivmesi azalan düzlemlerde ya da sistemlerde <clears throat> zaman zaman bu hareketi yapıyorlar. İvme azalması demek hızın azalması demek değil. İvme azalması demek hızdaki değişimin azalması, hızdaki artışın azalması demektir. Yani şurada gördüğümüz gibi sıfırdan 10'a çıktın, hızın arttı. 10'dan 15'e çıktın, hızın gene arttı ama artış miktarın azaldı. Bakın burada iki aralıkta ivme değerimin azaldığını söyleyebilirim. Ama hızım artmaya devam ediyor. Dolayısıyla D seçeneği yanlış bir öncüldür sevgili gençler. Evet, Ali elindeki topu eğik yolun alt ucundan V0 hızıyla Azra'ya doğru yerden fırlatıyor. Buna göre topun Azra'ya ulaşma süresi. Arkadaşlar bakın burada V0 ile fırlatıyor. Şöyle aşağı doğru mg sin alfamız oluyordu. Bu arkadaşın yavaşlama ivmesini bulmak için mg sin alfa eşittir m çarpı a. Yani F eşittir ma yaptım. M'ler gitti. G çarpı sinüs alfa eşittir A diyorum. Şimdi hocam ivmeyi niye buldunuz? Bu süreyi sormuştu. Arkadaşlar süre ivme ters orantılı. İvme büyükse süre küçülecek. İvme küçükse süre büyüyecek. Hangilerine bağlı değildir? Ulaşma süresi. Tabii ki de V0 hızına bağlıdır sevgili gençler. Ne kadar hızlı atarsa o kadar çabuk ulaşacak. Azra'nın yerden yüksekliğine bağlıdır tabii ki. O şu yatay, şuradaki yatay mesafeyi etkileyecek. Eğik düzlemin sürtünme katsayısına tabii ki buna da bağlıdır. Belki de hiç ulaşamayacak. Yani o ivmeyi etkileyecek bir durum. Yer çekimi ivmesine <clears throat> tabii ki de buna da bağlıdır. Bakın G sin alfa dedik. Topun kütlesine bakın. Hop hop M'ler gitti. Topun kütlesi devrede yok. Sürtünme olsaydı bile arkadaşlar bakın sürtünmeli içinde yazalım. Mg sin alfa eksi KMG cos alfa geliyor oradan. Hani burada şöyle MG'miz vardı. Şöyle MG'miz vardı. Bu tarafa MG sin alfa, bu tarafa MG cos alfa diyorduk. Dolayısıyla gene M çarpı A derim. Bakın M'ler bütün ifadelerde ortak olduğu için gene gider. Yani eğik düzlem sürtünmeli olsa da olmasa da kütle ivmeyi ne yapmıyor arkadaşlar? Etkilemiyor. Dolayısıyla E seçeneği sorumun doğru cevabıdır. Evet, sürtünme katsayısı K olan yatay düzlem üzerinde durmakta olan M kütleli cisme yatay doğrultuda F kuvveti uygulanıyor. Alfa açısının büyüklüğünü niceliklerinden hangileri etkiler? Arkadaşlar alfa açısı şöyle F sürtünme, burası F, şurası da A olduğu için burada <clears throat> F eksi F sürtünme eşittir M çarpı A diyorum. Buradan M değerim F eksi F sürtünme bölü A geliyor. Şimdi bu aynı zamanda ne olmuş oldu sayın arkadaşlar? Alfa açısının tanjantının tersi, yani 1 bölü tanjant alfa oldu. Dolayısıyla tanjant alfayı yazarsam F eksi F sürtünme bölü A şeklinde yazılacak. Şimdi sürtünme katsayısı niceliklerinden hangileri etkiler? Tabii ki de cismin kütlesi etkiler sevgili arkadaşlar. Hatta bu eğim direkt bana kütleyi verdiği için cismin kütlesi de sabit. Dolayısıyla diğer değerlerim mesela sürtünme katsayısı artarsa net kuvvetim azalacak, ivmem azalacak. Dolayısıyla açım gene sabit kalırdı sevgili arkadaşlar. Yani orada ikisi de ivme ile net kuvvet beraber azalacağı için yani burada Bu alfa açısının tanjantının 1 bölü kütleyi verdiğini bildiğimden dolayı sabit bir şey. Dolayısıyla sadece neye bağlıdır diyebilirim? Kütleye bağlıdır diyebilirim sevgili arkadaşlar. Ve burada Newton'un hareket yasaları ile ilgili soru çözümümüzü de bitirmiş olduk. İyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum arkadaşlar.